Diyarları. İnsanlar vardır ki yoktur ağlayanları. Onlar için koydu o ayı oraya Tanrı. Ve ölmekte olanların da vardır iki arzusu. İlki yaşamak, sonra da olması arkasından bir ağlayanı. Bizim şairimiz böyle demiş. Saygıdeğer dostlarım, hemen her şeyini kaybetmiş, kendi topraklarında birdenbire uşaklığa düşmüş ve sadece hayatta kaldığı için buna bile şükretmiş bir toplumun bugüne gelebilmiş bireyleri olarak bugün burada geçmişimizi ağlıyoruz. Ancak yanlış anlaşılmasın, bu ağlayışta bir isyan veya bir kızgınlık yok. Sadece hüzünlü ve sakin bir yas ağlayışı yok. Ağlıyoruz ama aynı zamanda mutluyuz. Çünkü yanımızda sizler gibi acılarımızı ortak acı olarak gören ve paylaşarak acılarımızı seyrelten dostlarla birlikteyiz. Biz bu coğrafyanın insanları genelde emaneti en yüksek değer olarak görüp ona göre davranırız. Buna en güzel örnek Atatürk'ün Çanakkale'de ölen ve ülkemize hiç emeği geçmemiş düşman askerleri için bile söylediği unutulmaz.